Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere unutulmaz bir kitabın özetini anlatacağım. Speak, Memorably. Bu kitap, etkili konuşmanın sırlarını keşfetmek isteyen herkes için bir rehber niteliğinde. Hayatımızda iletişim kurarken bazen kelimeler yetmiyor, bazen de söylediklerimiz unutulup gidiyor. İşte bu kitap, tam da bu noktada devreye giriyor ve bize nasıl daha etkili, daha akılda kalıcı konuşabileceğimizi öğretiyor. Kitabın ilk bölümünde konuşmanın gücünden bahsediliyor. Kelimelerin sadece anlamlarıyla değil, nasıl söylendiğiyle de insanları etkileyebileceğini vurguluyor. Ses tonumuz, beden dilimiz ve hatta duraklamalarımız bile mesajımızın nasıl algılanacağını belirliyor. Kitap, bu unsurları nasıl kontrol edeceğimizi ve lehimize çevireceğimizi adım adım anlatıyor. İkinci bölümde, hikaye anlatımının önemine değiniliyor. İnsanların istatistiklerden çok hikayelere odaklandığını, çünkü hikayelerin duygulara hitap ettiğini söylüyor. Bir hikaye anlatırken nasıl merak uyandırabileceğimizi, dinleyicinin dikkatini nasıl canlı tutabileceğimizi öğreniyoruz. Üçüncü bölüm ise pratik egzersizlerle dolu. Burada, günlük hayatta karşılaştığımız konuşma anlarını nasıl daha etkili hale getirebileceğimizi görüyoruz. Topluluk önünde konuşmaktan çekinenler için nefes teknikleri, ses egzersizleri ve özgüven artırıcı tavsiyeler veriliyor. Kitabın son bölümünde ise, unutulmaz konuşmalar yapmış ünlü isimlerin örnekleri var. Onların hangi teknikleri kullandığını, nasıl bir hazırlık sürecinden geçtiklerini analiz ediyoruz. Bu örnekler, teorik bilgilerin pratikte nasıl işe yaradığını gösteriyor. Speak, Memorably sadece bir kitap değil, aynı zamanda bir yol arkadaşı. İster iş hayatında olsun, ister günlük sohbetlerde, bu kitabın öğrettikleriyle konuşmalarınızı bir adım öteye taşıyabilirsiniz. Unutmayın, sözleriniz dünyayı değiştirebilir, yeter ki onları doğru şekilde kullanmayı bilin. Umarım bu özet sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki kitap özetinde görüşmek üzere, hoşça kalın.